Dur sakin ol, yavaş tamam.
Masanın üstüne bakıyorlar. Ne diyorlar ki diye.
Aşkım, acıdın mı anne?
<laughs>
Oo, terlemişsin aşkım. Anne. Bak bak burada kim var? Aa! Hii. De bir şunlara bir. Öpücük at.
Ben şimdi bir dakika arkadaşlar.
Elma da. Öpücük at.
Şimdi ben size söylüyorum bak. Hatta ben gündüz de söyledim. Ben Gizem'in yayınında bir şey açıklayacağım dedim.
Prensesim. Prenses.
Eğer
Prenses.
onu ben açıklarsam bak kanalda falan söylettirmediler.
Prenses.
Yapmayın dediler. Biraz durun dediler. Ama şimdi söyler. Çünkü niye? Benim programla bir işim kalmamış. Benim programla bir işim kalmamış.
Aa dur ısınma acır. Gönder Rize'ye. Kimi göndereyim? Bunu mu göndereyim Rize'ye? Haydi. Kalpleriniz, kalpleriniz bu fıstık kıza. Aşkım, öpücük at anne. Öpücük at. Seviyor musun onları? Öpücük at anne. Sevenlere at, sevmeyenlere bak.
Abi deme ben yiyorlar.
<laughs> O gün kendi yaptı. Çocuğun yok abi, çocuğunu göster, çocuğunu kullanma.
Emine lütfen teşekkür ederim. Kim
O gün çok bakmak istedi. Gösterdim yayında.
gideceksin dediler. Kim gideceğimiş Elif?
Kalktı öpücük attı. Ben dedim kıymetinizi bilin dedim. Bugün kolay kolay öpücüğü atmaz dedim.
Aha, Tuncay.
Yani bana bile öpücük atmaz kolay kolay.
Tuncay.
Böyle yaptım. Böyle yaptım.
Arkadaşlar size bir şey soracağım.
Para var ya dedi. Atar tabii öpücük dedi.
Bir şey soracağım.